Etmem lazım. <laughs> Banu resmen küllerinden doğdu. İnanamıyorum. Beni de bu korkutuyor. Onca olaya rağmen çok sakin. Bence gözü açıldı. Bilemiyorum. İçine atıp sonra patlayacakmış gibi geliyor. Bence keyfi yerinde. Baksana. Hatta belki canın sevgisinden ayrıldığını söylersem... ...senin de keyfin yerine gelebilir. <laughs> ciddi biri hiç olmadı ki zaten. Bence artık var. Bravo. <laughs> olmaz ya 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 bu kadar da olmaz ya ama bak bu aptal telefon yüzünden oluyor hep her sayıya bir mazeretim var zaten hepsine ama duyuyorsun işte. Çalıyor. Cevaplayıp sessiz al. Galibiyetime gölge düşsün istemiyorum. Haha, <laughs> bak sen. Kim? <laughs> Kuzey. Sinir bozacaksa ver ben açayım. Yok, merak etme. Ben anlayacağım. Efendim Kuzey. Ha Banu, merhaba. Müsait miydin? Değilim ama söyle. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Şu, anda gazeteleri yeni gördüm. Çok üzüldüm. Üzülme. En doğrusu buydu. Ya olur mu canım öyle şey? Benim yüzümden şey olmuş, aranız bozulmuş. Ben... Ya ben nasıl üzülmem? Hani ben sebep oldum diye buna. Senin yüzünden mi? Evet yani ben böyle bir şey kesinlikle hayatta istemezdim ama... Ya, <laughs> olmuş. Ya gerçekten bak sana yeminle diyorum. Çok kötü oldum. Güney gerçekten iyilik yapmaya çalıştı. Başka bir suçu yok onun. Kuzey ne diyorsun Allah aşkına? Bak sana bütün samimiyetimle konuşuyorum. Güney'in hiçbir kabahati yok bu mevzuda. Kuzey. Lütfen yani seni tanımasam Güney yaratıyor diyeceğim ama... ...sen zaten böyle bir şey yapmazsın. Ya yok yok öyle bir şey yok. Güney'in zaten haberi yok bu mevzuda. Ben şu anda seni kendim arıyorum. Bak yalnız sana şu kadarını söyleyeyim ben. Güney sırf iyilik olsun diye ara girdi. Yani başka bir şey yok. Anlatabildim mi ya ben de kalktım, o Barış'a karşı sözümü tuttum. Sonra kalktım, İstanbul'u terk ettim yani. Ne olur, rica ediyorum senden, durumlar sende. Hani buna göre değerlendir. Barış senden ne sözü istedi? Neyse ne, o önemli bir şey değil, o konu değil yani. Doğru ya şu mesele. İstanbul terk etmeni Güney söyledi sana değil mi? Cemre'nin özgür kalması için işte mecburen. Barış istedi diye. Ah Zeya. Yine tuzağa düşmüşsün. Ney? Ne tuzağı? Barış Cemre'yi dışarı çıkartmak için hiçbir şart koşmadı. Kendi istediği için vazgeçti. Yani Güney'in hiçbir etkisi olmadı bu durumda.